Merhaba arkadaşlarım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Kalp Yarası yeni bölümde neler olacak? Azade Hanım Ayşe'ye yapılan kötülükleri saklamasıyla kendi sorunu getirmiş oldu. Her ne kadar pişmanlık duysa da bu olacakların önüne geçemedi. Hem oğlu Ferit'in hem de Ayşe'nin gözünden oldukça düşmüş oldu. Abisinin ceza alması, hapse girmesi Hande'nin ve Yaman'ın planları için fazlasıyla işe yarayacak. Ama Azade Hanım böylece kalacak. Ferit ve Ayşe bebeklerinin mutluluğunu yaşarken Hande kötü planlar yaparak Ayşe ve bebeğe zarar vermek isteyecek. Bizler seyirci olarak Hande'ye kötü planlardan ihlal ettik, bir an önce bulsun belasını diyoruz. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Kanalımı takipte kalın. En son haber ve bilgilerimi kanalımda anında ve ilk paylaşıyorum. Bir sonraki videolarımızda görüşürüz. Sizleri çok seviyorum ve kendinize iyi bakın. Bay bay.